Bugün sizlere tarih boyunca medeniyetlere ev sahipliği yapmış, ticaretin ve kültürün buluşma noktası olan Diyarbakır'a ait eski ticaret merkezlerinden Hasan Paşa Hanı, Sülüklü Han ve Deliller Hanı'ndan bahsedeceğim. Kendimizi zamanın ötesinde binlerce yıllık bir yolculuğa çıkarırken bu kadim şehrin kalbine dokunan öyküleri, dirilişi ve eşsiz mirasıyla büyüleneceğiz. Ancak bunun için öncelikle bu videomu beğenmeyi ve abone olmayanların abone olmalarını rica ediyorum. Diyarbakır, Asur ve Roma kaynaklarında Amid ya da Amida olarak adlandırılan, sekizinci yüzyıldan itibaren adını duyurmaya başlayan bir bölge ve yerleşim merkezi olarak tarih sahnesine çıkmıştır. İşte tam da bu noktada Diyarbakır, Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan, Anadolu'nun ve Mezopotamya'nın kalbinde yer alan eşsiz konumuyla öne çıkar. Dağlık Doğu Anadolu'nun sert coğrafyası ile Mezopotamya düzlüklerinin bereketli toprakları arasında kervan yollarının düğümlendiği bu şehir, adeta tarihsel bir kavşak olarak medeniyetlerin, ticaretin ve kültürlerin akışına ev sahipliği yapmıştır. Düşünün ki yüzyıllar boyunca İpek yolu ve baharat yolları doğudan gelen ipeğin, baharatın, değerli taşların ve narin kumaşların kervanlarını taşıyordu. İşte Diyarbakır bu efsanevi güzergahın tam ortasında yer alıyordu. Şehrin dar ve ihtişamlı surları o zamanların sayısız kervanının uğrak noktası, tüccarların buluşma mekanıydı. Hem ticaretin hem de kültürel etkileşimin kalbi olan bu yol Avrupa'ya, Asya'ya ve ötesine ulaşan zengin bir ticaret ağıydı. Kervanlar, develerin sırtında geceleri yıldızlara bakarak, sabaha umutla uyanarak bu yollardan geçerken, Diyarbakır'ın sokakları, hanları, çarşıları adeta bir canlı tarih müzesi gibi hayat buldu. Şehrin kalbinde dimdik ayakta duran Hasan Paşa Hanı, Deliller Hanı ve Sülüklü Han, sadece ticaretin değil, kültürün, sanatın ve insan hikayelerinin de kesiştiği efsanevi duraklardır.
Bu hanlar, Diyarbakır'ın altın çağlarında kervanların nefes aldığı, tüccarların umutlarını tazelediği, taş duvarlarının arasında binlerce dilin konuşulduğu mekanlardı. Hasan Paşa Hanı, on altıncı yüzyılın mimari şaheseri. Osmanlı'nın gücünü yansıtan bu han, bin beş yüz yetmiş iki ile bin beş yüz yetmiş beş yılları arasında Diyarbakır Valisi Vezirzade Hasan Paşa tarafından inşa ettirildi. İki katlı, avlulu, yetmiş iki odası ve geniş depolarıyla dönemin en büyük ticaret merkezlerinden biriydi. Taş işçiliğinin zarafeti, kemerli kapıları ve avlusundaki şadırvanıyla adeta bir saray ihtişamı taşır. Burada İpek yolundan gelen baharatlar, Halep'in ipekleri, Hindistan'ın değerli taşları alınıp satılır, tüccarlar avluda çaylarını yudumlarken dünyanın dört bir yanından haberler getirirdi. Günümüzde restore edilerek otel ve kültür merkezine dönüşen han, hala Diyarbakır'ın tarihine ışık tutan bir mücevher gibi parıldıyor. Deliller Hanı, adını hac yolculuğuna çıkan hacı adaylarını rehberlik eden delillerden alır. on altıncı yüzyılda inşa edilen bu han, sadece ticaretin değil, maneviyatın da buluşma noktasıydı. Hac kervanları burada toplanır, dualarla yola çıkılır, kutsal yolculuğun hazırlıkları yapılırdı. İki katlı yapısı, geniş avlusu ve sütunlu revaklarıyla dikkat çeker. Taş duvarlarında yüzyıllar öncesinden kalan Arapça kitabeler, bu hanın sadece bir konaklama yeri değil, aynı zamanda bir bilgi ve inanç merkezi olduğunu gösterir. Deliller Hanı, bugün restore edilmiş haliyle ziyaretçilerini geçmişin mistik atmosferine davet ediyor. Sülüklü Han, adını bir dönem burada tedavi amaçlı kullanılan sülüklerden alan bu han, bin altı yüz seksen üç yılında inşa edildi. Diyarbakır'ın en eski hanlarından biri olarak bilinir. İki katlı yapısı dar ve gizemli koridorlarıyla dikkat çeker. Tarihte hem bir ticaret hanı hem de bir şifahane olarak hizmet verdi. Avlusundaki kuyunun şifalı olduğuna inanılırdı. Ancak asıl ilgi çeken, üst katında bulunan ve kan alma tedavilerinde kullanılan sülük havuzlarıydı. Bugün restore edilerek sanat galerisi ve kafe olarak hizmet veren Sülüklü Han, geçmişin izlerini modern bir ruhla birleştiriyor. Duvarlarında sergilenen fotoğraflar ve belgeler, ziyaretçilere Diyarbakır'ın unutulmaz hikayelerini fısıldıyor.
Bugün Diyarbakır sadece eski bir medeniyetin kalıntısı değil, aynı zamanda dinamik bir ekonomik potansiyele sahip, kültürel açıdan zengin ve cazip bir modern kenttir. Sulama barajları, modern tarım teknikleri ve sanayide yapılan yatırımlarla bölgenin üretim kapasitesi artarken, tarihi mekanların keşfi ve korunması şehre olan ilgi ve turizmi de yükseltti. İnsanlar, geçmişin efsanevi öykülerine tanıklık etmek, medeniyetler arası bu büyüleyici geçidi yerinde deneyimlemek için Diyarbakır'ı tercih ediyor. Ben Adem Ulusoy, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basarak kanalıma destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde içerikler üretebiliyorum, onun için beğenmeniz çok önemli. Bir sonraki belgeselime kadar görüşmek üzere.
Ee, Diyarbakır tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi olmuş ancak bu miras yeterince görselleştirilmemişti. İşte bu noktada e, yapay zeka teknoloji kullanarak beş yüz yıl öncesinin Hasan Paşa Hanı, Sülüklü Han ve Deliler Hanı'nın nasıl bir ticaret merkezi olduğunu e, anlatmak istedim. E, öncelikle yapay zeka ile dönemin ticaret hayatını anlatan metinler oluşturdum. Yani bin beş yüzlü yıllarda bir tüccarın handa nasıl alışveriş yaptığını, hangi ürünleri e, kullandığını e, detaylı bir şekilde bir senaryo yazdım. E, daha sonra yapay zeka destekli görselleştirme araçlarıyla dönemin atmosferini e, yansıtan görüntüler oluşturdum. Bu hareketlendirmelerle izleyicilere beş yüz yıl öncesinin e, Diyarbakır'ın bir gezintiye çıkmasını sağladım. E, Diyarbakır tarih boyunca İpek Yolu güzergahında önemli bir durak olmuş. Hanları ve çarşılarıyla ticaretin kalbinin attığı e, bir şehir haline gelmişti. Hasan Paşa Hanı, Sülüklü Han ve Deliler Hanı gibi yapılar sadece konaklama değil, aynı zamanda bir ticaret merkeziydi. Bu belgeselle dönemin esnaf ve tüccarlarını, kervanlarını ve ticaretin nasıl yapıldığını göstererek bu mirası yeniden canlandırmak istedim. E, yapay zeka hakkında yine e, ileride çalışmalarımı yapmak istiyorum. E, bu belgesel benim için bir başlangıçtı. E, gelecekte Diyarbakır'ın e, diğer tarihi alanlarını da yapay zeka ile canlandırmak istiyorum. Özellikle Sur içindeki yaşamı ve eski pazar kültürünü görselleştirerek e, izleyicilere interaktif bir şekilde deneyim sunmayı planlıyorum. Teknoloji ve tarih birleştiğinde geçmişi çok daha etkileyici bir şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. E, bulunduğumuz mekan şu an e, Deliler Hanı olarak geç, e, tabir edilen, e, bundan yaklaşık beş yüz sene önce e, Hüsrev Paşa zamanında yapılmış bir handı. E, bu handa özelliği e, dikkat ettiğim araştırmalarda e, hacca giden kafilelerin burada bir uğrak noktası olarak burayı kullanmaları ve burada deliler diye tabir edilen e, rehberlerin buraya gelen hacı adaylarına bir yol göstermek, e, buradaki konaklamaları ve gidilecek olan güzergahları göstererek e, hacı adaylarına bir tür kılavuzluk yapmaktalardı.